Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda size anında kazandıran uygulamaları göstereceğim. Bazı uygulamalarda çeşitli görevleri yaptığınız zaman bir ay beklemeniz gerekiyor, iki ay beklemeniz gerekebiliyor para kazanmak için, ödemenin hesabınıza yatması için. Bu videoda en hızlı şekilde mesela aynı gün içinde veya üç dört gün içinde paranızı çekebildiğiniz uygulamaları göstereceğim. Ödeme kanıtı olarak da mesela Payoneer üzerinden aldığım ödemeyi gösterebilirim. Şu anda mesela kırk altı nokta yirmi dokuz dolar ödeme almışım arkadaşlar.
Bu arada eğer bu video üzerinden gerçekten para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu ileriye sarmadan dikkatlice izlemelisiniz. Çünkü çok önemli püf noktaları, bazı detayları bazı noktalarda veriyorum. Eğer ileriye alırsanız bu noktaları kaçırabilirsiniz. Zaten kısa bir video olacak. İyi seyirler dilerim.
Payoneer'ı fazla kullanmıyorum, o yüzden bu kadar az. Çünkü her uygulama Payoneer'la çalışmıyor. Mesela benim size göstereceğim uygulamaların çoğunluğu Papara, ininal üzerinden kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kazandıran uygulamaları göstermeden önce hemen aldığım ödeme kanıtlarına bakalım. Mesela Steady Cash uygulamasını birazdan göstereceğim. üç nokta yirmi beş dolar atmış bana. E, bu uygulamadan üç nokta yirmi beş doları ben iki üç gün e, süre zarfında kazandım. Diğer ikisi de Snapwire uygulamasından gelmiş. Bu uygulamayı daha önceki videomda göstermiştim. Bu uygulamadan mesela bir iki ayda gelmiş bu paralar. Çünkü ben bunu sadece deneme amaçlı göstermiştim. Deneme olarak e, çekim yaptım. Uygulamayı denedim sadece. Test ettiğim halde bana gelen parayı görüyorsunuz. iki dolar üç dolar civarı bir para gelmiş arkadaşlar. Siz deneme değil de kazanma amacıyla uygulamayı kullandığınız zaman yüksek oranlarda kazanabiliyorsunuz. Hemen eski videoma bakarsanız burada mesela en hızlı kazandıran üç uygulama videomda Snapwire uygulamasını gösterdim. Bu uygulamayla fotoğraf çekerek çektiğiniz fotoğrafı uygulamaya yükleyerek para kazanabiliyorsunuz.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sadece bir deneyin, test edin. üç beş tane fotoğraf çekin, yükleyin bakalım nasıl tepki alacaksınız.
Bu videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin.
Şu anda elinizde tuttuğunuz telefonla bile fotoğraflar çekebilirsiniz arkadaşlar.
Beğen butonuna basıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen uygulamamıza geçelim. Uygulamamıza geçmeden önce şöyle ekranda yenileyim arkadaşlar. Öğeyi denetli yapıp sahte şey yapan yaptı diyenler olabilir. Gördüğünüz gibi para hala aynı miktarda. kırk altı nokta yirmi dokuz dolar kazanmış durumdayız. Uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Uygulamamız Street Biz arkadaşlar. Hemen uygulamamızı yüklüyoruz. Uygulamamızı bulduktan sonra bu uygulamanın özelliği ne derseniz eğer, bu uygulamayı kullanırken günlük duygu ve düşüncelerinizi, günlük aktivitelerinizi paylaşarak para kazanıyorsunuz. Çok basit bir uygulama. Twitter gibi düşünün. Tweet atıyorum, atarken bir yandan da para kazandığınızı farz edin. Zaten sağ üst köşede gördüğünüz gibi bir milyon ve üzeri indirmesi var arkadaşlar. Yani gayet güvenilir ve kaliteli bir uygulama. Ödemeyi de yapıyor zaten. O yüzden bu uygulamayı kullanmanızı ben kesinlikle tavsiye ederim. Uygulamamızın ana sayfasında gördüğünüz gibi bize bazı sorular soruyor. Temizlemeyi ve toparlamayı stres azaltmak için bir yol olarak görüyor musunuz? Evet diyorsunuz veya hayır diyorsunuz. Böyle ana sayfada bize anketler karşılıyor. Bu anketleri dolduruyorsunuz arkadaşlar. Doldurduktan sonra Size çeşitli puanlar yansıtılıyor. Bu puanların sonucunda para kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Burada etkinlik kısmında da sağ tarafta kazandığımızı, e, kazandığımız miktarı vesaire görebiliyorsunuz. Sol tarafta hikayelerimiz var. Hikaye paylaşıyorsunuz vesaire arkadaşlar. Ve evinizin dışındaki hayatınız diyor. Hadi yapalım diyorsunuz. beş dakika içinde bu anket gibi şeye katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada konuşuyorsunuz. Anladım diyorsunuz. Bunlara verdiğiniz cevaplar ile bir nevi anket doldurmuş oluyorsunuz. Anlık bilginizi, anlık durumunuzu paylaşarak e, kazandığınız puanları en sonunda para olarak çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamamız da böyle. Diğer uygulamamız Earn Money Free with Give. Bu uygulamada bir milyon ve üzeri indirilmiş gördüğünüz gibi. Bu uygulamayı yükledikten sonra açıyorsunuz ve dilinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Uygulama e, para birimini de seçtikten sonra devam et diyorsunuz. Bu uygulamada diğer uygulamalar gibi hiç bitmeyen bir e, para kazanma serüveni var arkadaşlar. Yani oyun oynayarak, anket doldurarak, görev yaparak para kazanıyorsunuz bir nevi. O yüzden ben bu uygulamayı özellikle tavsiye ediyorum. Mesela şu görevi yaparak bir nokta altmış beş dolar kazanabiliyorsunuz. on bir dolar kazandıran e, uygulama görev varmış arkadaşlar. Buradan join deyip katılabiliyorsunuz. Bundan da mesela şu anda buna katılmak için yeterli e, puanımız yok arkadaşlar. Buna katılabilmek için ilk başta normal görevleri yapmamız gerekiyor. Bu görevleri yaptıktan sonra para kazanmaya başlıyorsunuz. Onun dışında diğer üyelerin kazandığı rakamları da buradan görebiliyorsunuz. Birisi beş dolar kazanmış. Diğeri mesela daha yüksek oranlarda sekiz dolar kazanan var. Şu anda ana ekranımda benim gördüğüm bunlar arkadaşlar. Bunun dışında referans kodu ile de para kazanabiliyorsunuz. Referans kodundan kazanmak için bu referans kodunu bu videonun altında paylaşabilirsiniz. Referans kodunu edindikten sonra arkadaşlar. Uygulamanın ana sayfasına geldiğimiz zaman şu soldan ikinci güneş gibi sarı butona bastığınızda zaten görevlerin tamamı çıkıyor karşınıza. Mesela burada iki yüz ile bin puan verebilen bir görev var gördüğünüz gibi. Buna start dediğiniz zaman göreve başlıyorsunuz. Anketi başlat diyor mesela. Bu anket olayını ben çok seviyorum. Neden seviyorum? Diğer uygulamalarda çok az anketler oluyorken bu uygulamada anket sayısı o kadar fazla ki yani günde on dolar on beş dolar bile kazanabiliyorsunuz ve ertesi gün yeni anketlerde piyasaya çıkıyor. Yeni anketler açılıyor. Anket bittikten sonra yeni anket ne zaman çıkacak diye aylarca beklemenize gerek yok arkadaşlar. Anketi başlat deyip ankete katılabiliyorsunuz. Sadece anketle değil, bunun dışında oyun oynayarak kazanabiliyorsunuz. Ee, farklı oyunlar var gördüğünüz gibi burada. Çeşitli görevleri tamamlayarak hesaplama yaparak kazanabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Kendi kodumu ben kopyaladım arkadaşlar. Ve bu videonun altında kendi kodumu paylaşacağım. Benim referans kodumla üye olursanız, bu uygulamaya kayıt olursanız çok sevinirim.
Bana da puan gelir, para gelir. Siz de kendi referans kodunuzu bu videonun altında paylaşın ki diğer insanlar da sizin referans kodunuzla uygulamaya kayıt olsun. Bu ekrana gelip copy link deyip kendi referans kodunuzu kopyaladıktan sonra videonun altına yazın. Diğer videomda aşağıdaki bu videoyu tekrardan çekip bu videonun aşağısındaki yorumları e, o videomda kayıt altına alacağım ve referans kodunu paylaşmış olan kişilerin kodlarını ben de yayınlamış olacağım. Bu sayede sizin referans kodunuzda daha çok kişi üye olabilecek ve bir anda sağ üst köşede e, yüksek puanlar, dolarlar görebileceksiniz arkadaşlar. O yüzden çok güzel bir çaprazlama olayı yapacağız. Çaprazlama herkes kazanacak arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izlediysen eğer aşağıya bir yorum yap. Ben de seni tanıyayım. Diğer videolarımda da ve ileride yapacağım çekilişlerde de e, seni ön plana alacağım. Ayrıca bu videonun altına yaptığın yoruma kalp yapacağım ve bir cevap yazacağım ben de arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz en hızlı para kazandıran üç uygulama isimli videomu da izlerseniz bu videoda da üç tane en hızlı kazandıran uygulamayı tanıttım. Bu videomu da beğenip videonun altına yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.